Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz cevizli kalbura bastı yapacağız. Evet, yapımına geçiyorum. Burada 2 adet yumurtam var. Bir paket margarinim var. Tabii ki sizde tereyağı varsa kullanabilirsiniz. Bunu güzelce bir elimle biraz harmanlayacağım. Yumurtayla margarinimi güzelce bir yoğurdum. Üzerine yarım su bardağı yoğurdumu ekledim. Bunu da güzelce bir hafif şöyle çeviriyorum. Evet, burada da 4 su bardağı unum var. 1 su bardağı pudra şekeri. 1 paket vanilya. 1 paket de kabartma tozu. 1 su bardağı da irmiğim var. Bunu da güzelce bir harmanlıyoruz. Unumuzla karıştırıyoruz. Tabii ki sıvı maddemize bu un az gelirse un eklemesi yapacağız. Güzelce bir karıştıralım şunu. Yavaşça harcımın içerisine ilave ediyorum. Tabii ki böyle tekrardan karıştırıyoruz böyle. Üzerine bir su bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. Böyle elimizle yoğura yoğura bütün unu içerisine ilave edeceğim. Evet, hamurumuzu güzelce bir yoğurduk. Tam tamına 5,5 su bardağı un gitti. Siz de sıvı maddenize göre unu ayarlayın. Çünkü hani sıvı maddesi bazen yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebiliyor. Yoğurdun kıvamına göre de değişebiliyor. Bazen yoğurt sıvı olabiliyor, katı olabiliyor. Bizimkine tam 5,5 su bardağı un gitti. Yapılışına geçiyoruz. Hamurumuzu da görüyorsunuz böyle mis gibi. Şöyle yuvarlıyoruz. Elimde şöyle bir küçük süzgeç var. Yani küçük bir aparat. Bunu böyle indiriyoruz. Hamurumuzu yuvarlıyoruz. Bu şekilde bastırıyoruz böyle. İstediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Yani burada da bir kase cevizim var. İstediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz ceviz. Ceviz miktarını çok veya az. Yani evinizde ne kadar bulunuyorsa kullanabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Şöyle hafif üstünü bastırıyoruz. Böyle elimizle döndürüyoruz. Hepsini böyle yapacağım.
Şöyle üstten tutun ki dış kısmı düzgün çıksın. Şöyle. İstiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir tatlı tarifi de, yani pratik, o kadar zor bir tatlı değil. Hepsini bu işlemden geçireceğim. Evet, bütün kalbura bastılarımızı tepsiye dizdik. Yani tepsimizi yağladık hafif her tarafını. Ondan sonra dizdik. Eğer ki yağlı kağıdınız varsa altına serebilirsiniz. Bunu 180 derecelik önceden ısıttığımız fırında pişiriyoruz. Bu artık fırına gitsin. Evet, tatlımız fırında pişerken burada 4 su bardağı klasik su bardağı şekerim var. İçerisine 4 su bardağı su ilave edeceğim. Tabii ki ben 4,5 yapacağım. 2 3 4 şöyle bir de şöyle yarım. Güzelce bunu ocağımda kaynatacağım. Yani kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatacağım. Evet, bu ocağa gitsin. Şerbetimizi güzelce bir karıştırıyoruz. Şekeri ta eriyene kadar. Ocağımız da hani böyle yüksek ateşte olacak. Kaynadıktan sonra 10 dakika kaynatacağız. Ocağımızı kapatacağız. Tabii ki şerbeti indirmeden önce yarım limon suyu da sıkacağım içine. Evet, kalbura bastımız pişti. Şerbetimiz de kaynıyor. Bu soğuduktan sonra sıcak şerbet üzerine yani sıcak şerbetini dökeceğim. Evet, şerbetimiz de güzelce kaynadı. Bir yemek kaşığı yani limon da sıkın içerisine, yeterlidir böyle. Bir dakika kaynasın, ocağımı kapatıyorum. Evet, sıcak şerbetimizi döküyoruz üzerine. Şöyle hepsinin üzerine gelecek şekilde. Tüm şerbeti böyle üzerine gezdiriyoruz.
Evet, tatlımız şerbetini çekti. Bizim malzemeden tam tamına 2 tepsi tatlı çıktı. Ama biz bir tepsisini fırına dondurucuya attık. Sadece şerbetini bir tepsi için yaptık. Yani 4 bardak şeker, 4,5 su kullandık. Eğer ki 2 tepsi aynı anda yapacaksanız, hani fırınlayacaksanız 9 bardak su, 8 bardak şeker gider. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun. Aynen dediğim gibi bizim malzeme biraz fazladan yaptık biz.